Multi Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi öneriler
Bugün sizinle Adventure Map serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Map'in adını bilmiyorum.
Şimdi okuyorum kitabı.
Ha oku hadi.
Ben de bilmiyorum. Ha, farklılığa hoş geldiniz.
Parkur.
Ne yazıyor? Eşit ŞTM türü harita. Klasik olarak başlangıçta bulunan
Tanıtım, macera.
şey tamamlamak için Creative moda geçmeyin. Eğer ki geçerseniz sizi yakalarım.
Vay.
Bir okumaya hakkı. Renkli bölümler, günleri kapatmak için bütün bölümleri tamamlayın. Uyarım merkezden farklı bölümlere geçiş yapmak için envanterinizi temiz.
Kanki ben sıçtım batırdım. Game Mode 1 yapıyorum tamam.
Ne yaptın?
<laughs> Ne yapmadım ki?
Oğlum ne yaptın? Niye Game Mode 1 yaptın?
Herhalde yapınca bir şey yapacaktı. Onu itecek miydi ne edecekti bir şey yapacaktı. Ne? Eğitim.
Eğitim diyor. Gel eğitim.
Gir.
Yün geldi.
Sandık nerede? Boş.
Çakıl geldi.
<laughs> Çakıl koydum ya. Oğlum git yön koysana oraya.
Nereye?
Sandığa. Şuna lan.
Bu yeni sandığını yapalım. Lütfen geri durun. Gel gel geri durun diyor.
Ben gidiyorum.
Aa. Gel gel bir şey oldu. Ha, açıldı mı orada?
Kanki beni buraya gönderdi.
Nasıl gittin? Seni mi gönderdi sadece? Ya kanki ne yapıyorsun?
Gel gel buradan. Aa ben biliyorum bu map'i. Neyse gel.
Söyleme bu.
Girme bulmaca. Oğuzhan aç dedi lan.
Bunu çekmesek mi?
Yok lan ne güzel map işte. Merkeze dönüş. Ana.
Aa CD var bir sürü.
Ha, dur. Bir tane biliyorum ben güzel.
Dur.
Aa bu.
Değil mi?
Bak bunun sonrası çok güzel. Neyse.
Merkeze dönün.
Ana bu ne? Ana. Kanki. Gir gir.
Bulmacayı ne yapıyoruz kanka?
Gel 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 gel.
Aa CD var.
Basma aha.
Bir şey oldu. Ne diyor? Önce bu. Sonra bu. Sonra kır mı diyor ki? Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra çekiyor. Sonra bu. Sonra da bu. Gel ya gel. Geri dön. Nereye girelim? Yok, serbest uçuş zor o.
Serbest.
Lan. Gel. Birinci bölüm kolay.
Buradan atlamıyorsun.
Evet, atlıyorsun gel. Oy.
Hop.
Ben bir kere öldüm.
Allah.
Ben de. Abi son anda.
Of. İyiymiş la bu. Da zor. Of.
Hadi ben tamamlayacağım.
Öldüm bir kere daha.
Aa, oy bakamadım.
Allah ben de bakalım.
Lan tamamlasaydım ne gülerdim be. En sonunda ölüyorum ben.
Ben hep en başlarda ölüyorum. İyiymiş de biz bunu bitiremeyiz kanka.
Ulan bu daha bir. 2-3 tane daha var. Oh bitirdim. Kanki sen de gel.
Allah. Dur ben bit.
Gel gel.
Buralara şimdi.
Merkeze dönüşe tıklama ha. Gidiyoruz.
Oh zor.
Sen 9 ben 7. Evet.
Hop ay be.
O abi ben bir kere bitirdim. Abin usta ya.
Abi ben de bitiriyordum da. Bak son anda. Allah.
Basma sakın şuna ha.
Ben bir şeye basmıyorum anca atlıyorum. Allah.
Lan la burası zor.
Çok blok var.
Çok çok zor hatta.
Lan.
Abi. Ben 10, sen 15 ölüm. Oy.
Hadi. Hadi be bitiriyordum. Oğlum zormuş lan.
Abi zor. Oy dümdüz girdim.
Hadi. Vallahi bitiriyordum. Hadi ne oldu?
Hadi be. Oy.
Şuradan.
Abi burası geçilmiyor.
Oğlum durmadan aynı yere ışınlanıyor ya. Görünmüyor ki. Abi oha bitiriyordum. Lan.
Abi sen nasıl bu kadar uğraştın be?
Oğlum bak yine aynı yere düşüyor.
3, 2, 1. Hadi ben yapacağım lan. Şaka yaptım.
Allah.
Oraya da gitmiyormuş. Abi çok karışık.
Ya oradan sonrası gözükmüyor. Sende gözüküyor mu? Ha?
Hı? Ben çok ilerleyemedim burada.
Sende gözüküyor mu? Ben şu görünmeyen yere kadar gidiyorum.
Abi çok zor ora.
O sende görünüyor mu?
Evet.
Tamam ben kanki şimdi çözdüm.
Tövbe tövbe. Kanki sen 31 ben 27.
Çözdüm sayılır. Ah!
Tövbe estağfurullah. Sana
Oğlum durmadan bunu yap. 35 milyon ben.
orayı nasıl geçeyim ben ya? Kanki ölümüm şekil.
Ölümden çekeyim.
Gidek mi?
Nereye?
Bunun yerine başka bir yere.
Tamam hadi gel.
Yok parkur değil.
Parkur.
Ya girme. <laughs> Allah'ım.
Gel gel parkuru yapak bir de.
Tanıtım ilk önce okuyun. Seçtiniz şimdi hile yapmak yok.
Gel.
Pembe yünü kazan diyor. Başla hadi.
Sen nereden başlıyorsun sen biliyor musun?
Hoppa.
Ah!
Kayıt alıyorlar sürekli, o iyiymiş.
Komployla mı yapmışlar?
Hı?
Komployla mı yapmışlar?
Oy.
Aa!
Seni de mi ben çektim? Sen düştün mü?
Düştüm. Eh, hadi be.
Ben dikkatli gidiyorum, sen koşuyorsun. Oy.
Allah atlayamıyorum ya. Oğlum önüme niye geçiyorsun? <laughs> Ya.
Bak oraya atlayacağım. Abi.
Ben biliyorum bunu yok. Abi o bile işlemedi yok. Biz burayı biraz zor geçeriz.
Ne yaptın ki?
Böyle sağ köşesinin arkasından falan atlıyorsun. Daha hızlı oluyordu.
Oğlum olmuyor. Ben şimdi bak uçacağım. Yaptım.
Aferin. <laughs> Allah belanı.
Allah! Bak hızlı, hızlı gideceğim.
Bir kayıt alaydın da ben de sana TP ataydım. Sen nasıl atladın burayı?
Aha ikisini yaptım.
Bak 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 bak, game mode'da mısın lan?
Vallahi değilim bak.
Uçtu lan. Dur ben sana TP atacağım.
Ya gitme uçtum. Videoda bak istersen.
Evet, tamam. Lan kendime nasıl TP atayım? <laughs>
Aa yanlış.
Çık lan önümden.
Ya. <laughs>
Abi dümdüz yolu geçemiyorsun.
Geçtim kanka. Böyle biraz zor var mı?
Koşamıyorsun.
Adam. Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Ha.
Bak oraya bak istersen, bak videoyu koyunca görürsün. Benim değilim.
Tamam. Zaten baktım da yazılarda yoktu.
Aa. Tam sana geldim düştüm. Aa.
Oy.
Hızlı geçeceğim.
Hızlı geçemiyorsun bir yerde.
Abi efsane hızlı geçtim.
Geçtin mi?
Vallahi bak videoda görürsün hızlı geçtim. Aa.
Lan madem geçtin de niye buradasın?
Yok lan diğer tarafı diyorum hızlı geçtim.
Hı.
Oha oraya geçtim. Şuradan şuraya atlamak zor. Aa oraya hızlı geçmem gerekiyor bak. O şeyde de oluyor.
Hızlı geçilmiyor.
Ha geçtim.
Ben de geçtim.
Aa.
Lan çok uzun lan bura.
Harbi çok uzun.
Kanki bana TP TP gel de birimiz düşersek öbürümüz dursun.
TP olur mu? Atıyorum.
Ay bak ben düştüm mesela, dur. Geçtim mi?
Heh, dur.
Neredesin?
Ben...
O tarafa mı bu tarafa mı?
Ama... Dur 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 dur. Heh. Yürü. Geçtim.
Aa, akşam oldu.
Aa, karanlık oldu.
Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Dalga mı geçiyor?
Ben bir şey yapmıyorum.
Seninle konuşmuyorum zaten. Oha ya. <laughs> Geri geri geldim. Shift'e basmayı bırakınca düştüm.
Ha! Bence düşmeyle ilgili bu. Ha, değilmiş.
Oğlum bir çık. Abi oradan oraya atlayamıyorum.
Dur sabah olsun.
Oradan full koşmak lazım.
Var yapalım. Abi fullde koşamıyorum ki bir süreden sonra. Ben ilk başta koşamıyorum.
Abi çekil.
Aa!
Orayı hiç geçemedim. Ha hadi ilk kez. Tepe at.
Bekle dur. Ha. Oha vurun nereye? Ha sonuymuş. Ana.
Geçtim. Oha lan. Sağ tarafa itildim.
Buradan nereye? Aa, oradan atlayacağız.
Aa, orada şey varmış. Senden göremedim ki.
Buradan şuraya iniyoruz. Sonra oradan şuraya. Hayır. Abi de.
Aa, merkeze geri dönüş. Ah. Ben korktum lan geri dönür diye.
Ah, bıraktım. Hayır.
Allah Allah. En kolay yeri yapamıyoruz.
Acı ediyoruz.
Ay!
Tepe. Tepe tepe.
Lan.
Tamam. Çekiyor. Burası ne? Yandan geçme mi?
Bura nere? Hı.
Yok direkt. Lan oraya nasıl atlayayım?
<laughs> Direkt geçemezsin ki onu.
Sağında solunda da. <laughs>
Ay,
Gel hadi gel.
bak çekil bak, bence şöyle yapacağız.
Aa buldum ben.
Şuradan aa, oraya atlayacağım.
Aha geçtim lan. <laughs>
Geçtim mi? Vay, adam geçiyor.
Oradan sağ soldan.
Geçtim.
Ha ben olduğunu göremedim.
Aa, burası zormuş. Bayağı yukarı çıkmam lazım.
Anam.
Çıkacağım çıkacağım. Atlayacağım, Allah olmadı. Bak buna çıkacağım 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 çıkacağım. Tepeden bir atlayacağım. Şöyle çıkacağım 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 çıkacağım. Tepeden bir atlayacağım.
Sanki ben ilerledim.
Ne çık? Ben de. Ben senin arkandayım.
Aa, of. Dur dur tepe atacağım.
Kanki ben oraya geçerim ya, kolaymış. Çok kolay lan. Aa! Buradan bir atlayacağım böyle. Çıkacağım çıkacağım. İnşallah düşersin.
Oy. İt.
Aa!
Al. Bedduası kabul oldu. İt.
<laughs>
Lan niye beddua ediyorsun? Bir daha vur. Bir daha vur.
Aa, işte geçtim. Bekle ben de onu yapayım.
Vur. Vur kaçırma sağdan.
<laughs>
Canım kalmadı.
Geçtim lan.
Ulan lan.
Aa! <laughs> Vur.
Ya neyse ya, bitirelim mi videoyu?
Vur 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 vur. Vur bir.
Hadi ya bitirelim videoyu. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.
Oğlum dur lan. Azıcık.
Bir daha videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Hadi görüşürüz.